Evet, Alişan'ın mutfağı.
Bir şey söyleyeceğim.
Alişan'ın mutfağı.
Nasıl yani, kolay mı geldi yoksa?
Yapmaya, yapmaya çalışacağız. Karın kaslarım çok iyidir. Bir saniye programı
Evet, çok
Programı
açmam lazım.
güveniyor.
açması gerekiyor şimdi.
Alişan'ın mutfağından bugün de iyi günler. Bugün mutfağımızın çok güzel bir konuğu var. Ebru Şallı bize e, Ebru, Ebruli muzli, <laughs> muzli kek yapacak.
Ebruli muzlu kek.
<laughs> Çocuklar için. Buyurun önce malzemelerimizi sayalım.
Harika. En sağlıklısından.
Verelim mi malzemelerimizi?
Hadi verelim.
Evet, herkesin evde yapabileceği esasında çok pratik bir tarif. Ee, iki tane muz kullanacağız. Ee, iki yumurtamız var, bir vanilyamız var. Bir çay bardağı pekmezimiz var. Pekmez kullanıyoruz. Pekmezle tatlandırıyoruz. Tarçınımız var. Tarçın yine e, kan şekerini dengeliyor biliyorsunuz. Çok az fındık yağımız var. Böyle üç kaşık kadar. E, sütümüz var. Çok çok az da böyle bir yemek kaşığı esmer şekerimiz var.
Esmer şeker.
O kadar. Şeker yok, farkında mısınız?
Bu?
O da tam buğday unu.
Ha, tam
Hmm.
Hı hı, aldığı kadar koyacağız.
buğday unu.
Çok pratik bir tarif.
Tamam, harika.
Ben başlayayım mı yapmaya?
Hadi başlayalım.
Hadi buyurun.
Eldiven mi ister misin?
Eldiven yok, gerek yok.
Tamam.
Eldivene gerek yok. Zaten hani çok eller.
Evet.
Pars yumurta kırıyor bu arada. Ve tek eliyle kırıyor.
Ha, Pars.
Evet.
Bak işte kime çekmiş.
Evet.
Annesine çekmiş.
Gerçekten. Evet, iki yumurtamız.
Daha önce senin yine çocuklarla ilgili çıkarttığın, çocukların yiyebileceği, lezzetli, annelerin evde kolay yapabileceği bir kitabın vardı.
Evet evet, Beren'le yapmıştım o kitabı. Ee, bebek mamaları, çocuk yemekleri.
Çok güzeldi, hatırlıyorum. En sağlıklısından.
Şimdi ikincisi, şimdi ikincisi geliyor.
Hı. İkincisi de geliyor. Yine tatlılar, yemekler, sebzeler, bebekler içinde.
Şu an püre olacak, be- bebek kahvaltısı. Tabii bebekler için de evet. İlk altı ay anne sütü.
Tabii.
Anne sütünden sonra. Bu arada kabartma tozunu göremedim ben. Kabartma tozu rica edelim.
Kabartma tozumuz yok mu?
Şu an döktüğü kabartma tuzu olmasın?
Yok, vanilya kokladım.
Çekmecede olabilir.
Kabartma tuzu. Şu, şu mu?
Çağla bulsun onu. Yok, o tuz herhalde.
Dur ben bulayım.
Kabartma tuzu olur mu? <laughs>
<laughs> Biraz sonra tuz, tuz kullanacağız.
Evet. Heh.
Tamam.
Şekeri vanilin, kabartma tozu.
Yağımızı koyduk. Yağ çok az zaten. Fındık yağı kullanıyorum.
Buldun mu? Evet.
Çok daha sağlıklı. Esmer şeker bu kadar. Bu kadarcık yani bir kaşık.
Oy.
Onu birazdan kullanacağım Çağla'cığım.
Hı, tamam.
Tamam. Kabartma tozumuz da var. Karıştırıcımız neredeydi?
Karıştırıcı.
Şurada, burada, burada, burada.
Bak burada.
Bu ses yapmıyor mu ya yayında? Ben hiç bunları yayında kullanamıyordum.
Bizde sıkıntı olmaz öyle şeyler.
Yok yok.
Aa, süper. Tamam.
Ben aldım, aldım, aldım. Aldım hocam, merak etme.
Mutfağa çok hakimsin Ayşe.
He?
Mutfağa çok hakimsin.
Çok Alişan evet benden daha hakim vallahi tabii.
Aa, mutfak. Benim mutfağım burası, Alişan'ın mutfağı burası.
Evet
Öyle mi?
Tabii.
vallahi.
Yemek yapıyor musun evde?
Yapıyor makarna patates yumurta evet.
Yaparım ben. Benim burada yaptığım bir makarna var. Hala onu kimse geçemedi yani.
Ya.
Karıştırdık.
Karıştırdım, aynen öyle. Ne koymuştuk tekrar hatırlatalım o zaman.
Evet.
İki yumurtamız var, vanilyamız var, bir yemek kaşığı esmer şeker ee, ve vanilyayı koydum, karıştırdım. Yağ koydum, fındık yağı. iki üç yemek kaşığı, o kadar az.
Hı hı.
O kadar az. Şimdi pekmezi alacağım.
Karıştıracağız.
Hı hı. Pekmezi koyuyorum. Pekmez kışın çok yararlı. Çocuklara tahin pekmez yedirin muhakkak.
Evet.
Bu yarım kahve bardağı gibi mi yoksa yarım kahve bardağı kadar mı yoksa üç, üç e, çorba kaşığı falan mı?
Küçük bir çay, küçük bir çay kaş, e, çay bardağı. Küçük ama büyük olan değil.
Küçük bir çay bardağı. Ha, hı.
Sütümüz var, onu da alıyorum.
Bu da yine o kadar.
O muzları ezmemiz gerekiyor.
Ezeyim.
Esasında ha, yavaşça onları ezebiliriz. Muzlar büyük biraz yalnız. Ben yerli muz kullanmayı tercih ediyorum.
İstiyorsan bir tane mi?
Bir tane yeter.
Evet. Tamam.
Aha. Yerli muzlar daha güzel oluyor. Ha, onu kullanacağım şimdi.
Yok böyle ha, şimdi kullan. Üzerinde şey var ya.
<laughs> Anladım. Peki.
Hı hı.
Çatalla ben ezeceğim. Birkaç parçaya bölüp çatalla ezeceğim.
Unu alabilir miyim Alişan?
Şurasını bir çıkartayım.
Ha, teşekkürler.
Tabii tabii tabii. Bunu da verelim.
Alişan'cığım hepsini yapmıyoruz dedi ya.
Hayır, bunu yiyeceğim ben.
Yiyecek o, acıkmış.
Ha, yiyecek.
Yiyeceğim abi muz. Dört gün önce dinlendirdiğimiz anamur muzumuz
Şimdi burada önemli bir durum var. Onu hemen
Alişan çok iyi örnek oluyorsun bu arada. Sonra anlatacağım. Söyle Ebru'cum.
söylemek istiyorum.
Söyleyeceğim.
<laughs> E, unun üzerine kabartma tozunu koyuyoruz. Yani her zaman e, kabartma tozunu ıslatmamak gerekiyor. E, unu koyuyoruz, unun üzerine kabartma tozunu koyalım ki kekimiz daha güzel kabarsın.
Hı hı.
Çağla şimdi çok güzel e, eziyor.
ezemiyor. <laughs>
Eziyorum da fırlıyor.
İşte neden biliyor musunuz? Nerede bizim anamur muzumuz?
Tabii. Bu çikita.
Ya taş gibi ya. Şey, o şey olmuyor ki, semsert olmuş.
Taş gibi bunlar. Hı hı.
Bu.
Vallahi kendi ülkemizde yerli muz bulamıyoruz.
E, ememiyorum. Alişan sen elinle sıksa mıydın bunu acaba?
Çık çık şöyle ezeyim mi?
Hayır ya.
E ne olacak ki, eldiven var.
Eliyle daha güzel olur.
Çık
İyi hadi ez.
Yapsın.
çık oradan çık.
Ama bütün plastiğin şeyi on... Ay.
Lan elimle bile şey vıcık bu. Ezemiyorum ya.
Bıçak var değil mi? Şöyle de yapabiliriz.
Ay öyle yapsak daha mı iyiydi acaba?
Muzu, muzu böyle ezeceksin bak.
<laughs>
<laughs> Ezilmiyor lan. Niye kayıyor bu?
Ama acaba niye benimle dalga geçerken iyiydi? Bir tanesini ezemedin.
Bak bak bak.
Bütün vitamini her şeyi gitti.
İşte
Tamam tamam tamam. Ama böyle işte böyle oldu.
Ha iyi o. Sen çiğ köfte gibi düşün onu.
Elimde elimde eldiven var.
Çiğ köfte gibi ez onu bak şimdi.
<laughs> Marul getir.
Bak bak marul getir.
marul istiyor. <laughs> Evet, ben böyle küçük küçük doğruyorum.
Tamam.
Ezersek hani püre kıvamına da geldiğinde hı hı, yakışıyor içine.
Ben böyle yapayım, sen ez.
Çok büyük koyarsak ne oluyor onu söyleyeyim size.
Boğazımızda mı kalıyor?
Çok büyük koyarsak kek kabarmıyor. O
He.
Ha muz neyi muzu mu?
yüzden evet, onu o yüzden eziyoruz.
Ha.
Ben karıştırıyorum bir yandan. En son tarçın koyacağım.
İyi bu hiç olmadı. Ezemedim.
Sen tutayım, sen ez. Kadın keki bitirdi, biz hala muzları <laughs> ez ezemiyoruz.
Elini çeker misin?
Ha şöyle tutuyorum ki fırlamasın diye.
Geldi.
Evet.
Şunları da alır mısın? Şu parmağımın arasındakini. Heba olmasın. <laughs>
Geldi.
Evet.
Bu arada çok güzel bir kek oluyor bu.
Ya ben muzlu kek en sevdiğim. Tatlıyla aram yoktur ama böyle az yağlı ve şekerli kıvamında muzlu kek çok severim.
Evet, pekmez de çok güzel olur ya.
Şimdi pekmezle evet çok güzel oluyor. Şeker yok içinde.
Çok teşekkür ederim.
Yağ yok denecek kadar az. Şimdi en son tarçın ilave ediyorum. Tarçın da yine çok yararlı ve tarçın da çok güzel tatlandırıyor. Gece e, acıkanlara çok güzel bir şey önerelim mi Çağla?
Aa, önerelim tabii. Gece acıkanlar genelde
Şimdi gece bir kriz geliyor ya böyle.
Hı hı.
herkese geliyor.
Hani acıkıyor insan, bir şey yemek ihtiyacı hissediyor.
Gelir genelde gelir, evet.
Yoğurt ya da gelir, evet. Yoğurt ya da e, süte öneriyorum. Ben ılık süte e, bir tatlı kaşığı tarçın koyup karıştırıp onu içtiğinizde hem kan şekerinizi dengeliyor hem de acıkmanızı, tokluk hissi veriyor.
Hem de tokluk üstüne.
Acıkmanızı engelliyor. Yani gece o krize karşı.
Ben de gece acıkanlar için bir öneri verebilir miyim?
Bak şimdi bir de sen onu dinle.
Gece acıkanlar için ben de bir öneri vermek
Evet.
Dolabı açın, kaşıkla hemen için.
istiyorum. Dur dur. Bilgisayardan açık olan kebapçıların <laughs> numaralarına bakın. Bir, bir dürüm isteyin yiyin yani.
İyi bir bitti gitti işte, ne yani.
<laughs> Ya.
Alişan.
Hı.
<laughs> Çıktı bu.
Ha, ne oldu o ya?
Bir şey çıktı.
Hı, evet. Ama ben tamam ya, bununla daha karıştırmayacağım. Ben de bunlarla karıştırmayı hiç sevmiyorum. Muhakkak elim aynen öyle.
Şöyle elle değil mi şeyle olsa.
Olsun ama şu çatalla halledeceğim ben bunu.
Hemen karıştı zaten ya.
Karıştı evet. <laughs>
Evet, şimdi e, biz bu e, kek harcını az sonra kalıplara yerleştirdikten sonra EbruŞallı ve Alişan kekimiz pişerken EbruŞallı ve Alişan üstlerini değiştirecekler.
Kekimiz pişerken.
Sportif kıyafetleriyle buraya gelecekler ve stüdyoda pilates yapacaklar efendim.
Al bak ne buldum. Bak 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 ne buldum.
Aferin sana ya.
Aa.
Vallahi helal olsun Alişan.
Bravo.
Bak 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 bak.
Bravo.
Mikser gibi adamım bak.
<laughs> Karıştı.
Kırdın kırdın. Alişan seni alan yaşadı vallahi bak.
Tabii ki tabii ki tabii ki alsınlar beni.
<laughs> Süper. Bak yıkıyor bir de, yıkıyor.
Alsınlar beni diyor.
Harika.
Çok amarat. Peki sonra bunları yavaş yavaş e, kalıba koyacağız.
Çok. Ya bunları evet kalıba koyacağız. Şöyle kalp kalıp da getirdim.
Tamam. Bir kaşıktan yardım alalım mı?
Kullanalım diye. Aha. Bir kaşıktan yardım alayım. Bir de çok az yağ gerekiyor bana.
Ay!
Şöyle yağ süreceğim içlerine Alişan.
Şey mi?
İçlerine süreceğim.
Kat, ha.
Şeyi mi, kapların içine
Ha,
Katı,
mi biraz?
kapların içine.
katı yağ değil mi?
Yok yok hayır.
Zeytinyağı ya. Zeytinyağı
Zeytinyağı
Zeytinyağı, sıvı yağ.
getir.
oradaydı.
Burada.
Şurada var galiba, gördüm.
Orada, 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 orada bak şu. O değil, o değil.
Ay!
Sirke.
Tamam dur.
Sirke.
<laughs> Sirke.
<laughs> Sirkeyle tatlan.
Şöyle birer damla mı yapayım? Nasıl yapmak lazım yani, şu kadar. Şu fazla oldu galiba.
Tamam, ben elimi kullanacağım.
Ha.
Hepsine
Hı.
yoğun bir yağ bu biraz. <laughs>
Tamam, evet biraz fazla oldu.
İşte kokusu.
Tamam, biz şimdi bunu yavaş yavaş koymaya başlayalım. Biz sonrasında devamını tekrar doldururuz.
Hı hı. Şu şekilde.
Çok da ağzına kadar doldurmuyoruz kabardığı için.
Çok ağzına kadar dolmuş çünkü kabaracak. Bu arada fırını ısıtıyoruz yüz seksen derece.
Biz ısıttık.
Hazır.
Evet. Sesi geliyor zaten.
Fırın ısınıyor.
Evet.
Fırın ısınıyor. Biz bunları dolduralım.
Fırın ısınıyor.
Ee, pro- ne, ne kadar zamanda pişer bu? on beş yirmi dakika herhalde.
on beş yirmi dakika çünkü büyük kalıp kullanmayın. Bu yayında bu, bu kalıplar çok güzel oluyor. Çabuk pişiyor kesinlikle.
Çok pratik oluyor, evet. Tamam. Ay,
on beş yirmi
Harika.
Allah oldu.
dakika sonra göreceğiz.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Ee, onun öncesinde Azize senin
Şimdi evet.
Oh, harika oldu.
için sokaklara gitti.
Ya ne yaptı?
Evet.
Ya bak neler kaynattı, neler kaynattı.
Senin için sordu insanlara. Neler neler yaptı.
Eyvah.
Onu izleyeceğiz. Ondan sonra
Döndüğümüzde ikisi beraber pilates yapacaklar. Hadi
Pilates
pilates yapacağız.
bakalım.
yapacağız.